Merhaba beyler, hoş geldiniz beyler. Şimdi biz Roblox oynuyoruz. Evet beyler, Roblox'ta Bakon oynayacağız. Bakon. Bakon bu beyler. Kış güncellemesi oldu. Siz de oynayabilirsiniz. Evet beyler. Başlıyoruz Bakon. Bakon oynayacağız beyler. Bakon. Sadece Bakon. Evet beyler, aşağıda bu arada Mobizen şey falan yazabilir. Çünkü bu ses çok kötü bulanık çıkmasın diye mecbur ben de bu şeyden çıkıyorum. Uygulamadan. Evet beyler, tam başlayalım. Oo. Oha beyler. Başladık oyuna. Oha. Aa, ışık açıldı. Oha beyler lan. Oo. Dur adam lan, sen neler yapıyorsun? Lan what the? Hey ana. Evet beyler ya. Tam tamına bu lanet yerdeyiz. Tam tamına. Olamaz beyler, ben nasıl bir safım ya. <laughs> Oğlum ben niye kitap aramıyorum? Oğlum burada kitap olmaz ki. Tamam. Ah! Bokun orada, Allah belanı versin senin bokun. Yok beyler. Biz nasıl bu yerde kaçacağız şimdi? Tabii ki de kaçacağım bir yok. Lol sensin lan. İt. Salak ya. <laughs> Evet beyler, bakon gelmiyor diye ben de odaya gidip hızlıca o kitabı çalacağım. Ya. Aha, devre dışı bırakıldı salak. Aha. Öyle öyle kaldın ki. Olamaz beyler ya. Bizim şeye ihtiyacımız var. Kırmızı kitaba ya. O olsaydı var ya kaçacaktık. Evet beyler, kaçardık tamamen. Lulunu tüküreceğim bak. Ulan herif. Evet beyler, bu arada ben buyum. Yani kendi ana ekrandan çıkıyor zaten. O doğru. Bakon devre dışı bırakıldı. Doğru. Olamaz beyler ama biz nasıl açacağız be? Doğru. Biz şunu yapamadık. Beyler onu hızlıca açacağım. Onu hızlıca alacağım onlar orada. O şey nerede beyler? Aa, açılmıştı ama. Yok beyler, para yazamayacağız o zaman. Beyler, beyler biz bu kapıdan nasıl kaçacağız ya? Oo, devre dışı da açıktı. Allah senin o zaman. Durun beyler ya, o kırmızı kitap nerede ya? Artık merak ettim. Evet ben o kırmızı kitap bana lazım artık. Yani sonra kaçacağız. Tek de kaçacağız hem de. Aa, otomobil. Ama böyle buna binemiyorsunuz. Buna binemezsiniz yani.
Olamaz beyler, biz bu lanet odadan nasıl kaçacağız ya? Ben daha şimdi başladım. Nerede oldu? Aha! Adamsın abi. Cansın. Salak herif ya, ama can değilsin derken sen niye çalıyorsun? Salak. Oğlum ya kaçar mısın? Aha ama beyler ya onun şeyi lazım. Sen salaksın ya. Ha! Beyler bu şey lazım. Beyler onu biz nereden bulacağız şimdi? <laughs> Kaçış kapısı şimdi açık. Aha böyle açık. Kaç. Kaçtım. Yeah boy. <laughs> Kaçtım beyler. Kaçtım diyor. <laughs> Ya oğlum o çocuk da ne zaman kaçacak? Sen salaksın ya. <laughs> Sen şapşalsın. Ya Bela bu tam bir it herif ya. Neredeyse o lanet. Ha bir zahmet bari. Tamam Bela son bir kişi salaksın. <laughs> Yok Bela kim kaldı? Sen şerefsizsin. Şerefsizin teki kalmış orada. Yok be o bakan orada bekliyor. Şimdi kaybedeceğiz de onun yüzünden. Salak herifler onlar ölecek. Bela bu ne ya? Niye koşmuyor? Ha beyler yakına çıkacağım. Bu adamın varması 100 saat süre. <laughs> Evet beyler bu arada bu video 30 dakika sürecek. Roblox bölümleri de çekeceğim artık. Roblox. Roblox videoları 200 bölüm sürecek. Aynı Supreme bölümü gibi. Adam sen salak mısın artık? Sen çünkü salaksın da. Abi salaksın be sen. Beyler yeter. Bu adam tam bir salak ya. <laughs> Çıkarım ya. Ben böyle adamın ağzına tüküreceğim şimdi. <laughs> Yok beyler ekranda gözükür yani. Durun beyler ben şöyle yapıyorum. Ha. Sıfırladım beyler tamamdır. Yine başlıyorum. Yeni başlayacağız şimdi. Tam zaten o lanet çocuktan kurtulduk. Salak herif çocuk. Tamam beyler bitirdik zaten ya. Bir para yazamaz. Tamam beyler. Biz devam edelim bakalımıza. Para bu arada Roblox videoları bin bölüm sürsün ya. Çok iyi olur. Ama beyler. Senin ağzına sıçayım belki. Ama sen salaksın. Sen tam bir şapşallık yaptın. Oğlum kim? Beyler kim kaldı ya?
Ya salak gibi şunlar ya. <laughs> Niye böyle ya? Niye böyle? Salak gibi şeyler ya. Şapşal gibi. Bere ben böyle Bakon'un ağzına tüküreyim. Hile karlıkta öldürdü. <laughs> Durun bere kim kaldı yine ya? Yeniden ortaya çıkamıyor muyuz abi? Ha abone olmam ki sana. Niye olayım ben? <laughs> Durun bere bir saniye be. Olursa aa, al sana Robux lan. Premium'unu da tüküreceğim ya. Premium olma olursa. Durun böyle ben bir mavi damlama. Mavi damlama ne lan? Bu ne? Bakon kostümleri. Küçük kardeş. Oho falan filan. Ne kadar fazla bakon var. Fazla bakon çeşidi var beyler. Kötü tavşan. <laughs> Kabus yukutu. Oğlum bu çok şapşal gelmiş. Başsı renk değişimi. Keşke ben bunu alsam abi. Yetersiz Robux. Ya başlarım yetersizine ya. Tamam ben zaten bitecek ya. Seni şapşal ya. Ben ölmeseydim böyle kazanırdım. Bakın beyler. Sürümü. Sürümü bu. Tam tamına sürüm gösteriyor. Ama beyler ne zaman biter ya. Başlarım böyle bak onlara şimdi ben. Hile karlık da yuttu beni. Ben şimdi sizi hile karlık da yutacağım. Siz bir oyuna girin de ben sizi yutayım. Yeter abi ya. Harbiden yeter. Bıktım senden bakon ya. Sen nasıl bana tekli öldürdün? Nana. Nana. <laughs> Yok bere ben bunu yaparım. Sert tükürürüm ben şimdi. Ben öyle yere tüküreceğim. Yapma abi yapma. Oh be tamam. Az kalsın onu seçiyorduk. Tamam be. O bot olsun harbi bot. Ama bot çok sıkıcı. Ben bunu yaparım. Tamam beyler. Ha oyuncu. Ha ha ha. İnşallah ben oldum beyler. Olduysam kazandık. Olamaz beyler ya değil derken ben değilim. Evet beyler zaten ben değilim. <laughs> Çünkü kucakta var yani o yüzden. Ama eğilme diyecekti ona. <laughs> Her şey beyler bu son round olsun ya. Hatta iki round sürdüğü anda bu videoyu keseceğiz. Bakon çekmeyeceğiz. Salak ya. Bir para yazamazsın ki o sesle. Her şey beyler ben bir yere gideceğim. Şöyle bakon odasına. Bakon.
Evet böyle burada bakın ta buralarda doğacak. Ta burada doğacak. Tamam, şunu çalalım abi. Çaldım. Tamam abi, çaldık. Şimdi şu kapıyı kapat. Evet böyle burada bu 9.30 olduğunda direkt doğacak bakon. Doğacak. Doğdu bakın. Bakon sen iyi misin dediği anda doğdu. Evet böyle şu anda doğdu. Kaçmanız lazım odana. Evet böyle ya bakonu öğretirim size. Çirkin tip geliyormuş ama yanıma. <laughs> Çirkin orman çocuğu tarafından hocam şimdi de. O zaman. Abi bu neydi bu arada? Sen şaka yapıyorsun. Ben nasıl öldüm? Ha başlarım şimdi ya. Beyler hile karlıkta öldük ya. Bu ne biçim bakondur? Başlarım bakon orman çocuğusunu da. Ya ben daha düşmedim ki. Nasıl düştüm ben? <laughs> Düşmeden direkt öldük ya, düşmeden. Böyle ben bu bakanın keşke yapımcısına söylesem ya. Ama söyleyemiyorum. Söyleseydim bunu düzeltirdi. Bu ne biçim bakon be? Başlarım bakon oyununa. Yok ben keşke sıfır alsaydım. Aha böyle oyuna başlıyoruz ama tekte. Aa sevmedim ama. Sevmedim yerdeyim. <laughs> Hayır. Yine orman çocuğu yere düştüm. Salak gerizekalı yere düştüm. Evet ben inşallah ölmeyi. Ölmez o. İnşallah ölmez. İt herif çocuğusu. <laughs> Arkadan gel salak gibi. Sen tam bir it herifsin. Beyler keşke bakın şu ondan intikam alacağım ben bakan oldum ondan. Gününü göstereceğim lan onun gününü göstereceğim. Onun karakterinin ne olduğunu görmem lazım ama. Ondan sonra intikam alacağım sonra da. İntikam vakti ya artık. Beyler o bakandan intikam alacağım. Ben bakan olayım diyorum, olamıyorum işte. Hem de 5 dakika var daha. Ya beyler bir 5 dakikayı bir saat geçer ya, saat geçer. Tekrardan başlıyorum oyuna. Abi hadi tekrar başlayalım. Tamamdır beyler, tekrar başlıyoruz oyuna. Of ya çok sinir bozucuydu. Çok sinir bozucu bir yere düşmüşüz zaten. Korktum beyler, kalbim dışına çıktı ya. Hayvan gibi yaptı. Beni kandırmış şapşal.
Aa beyler, devam ediyor ama öldük. O ölmedi, Bakon orada değilmiş. Aa, Bakon geliyor. Hayır. Yine mi ya? Başlarım Bakon'una şimdi. Ama beyler, Bakon'dan kaçan bir taktik var. Ha ha ha, buradan kaçarım ki. Hem de aklıma bir fikir gelmiş ama gelmedi. Ha, şapşal herif çocuğu gelemiyor ki. Durun beyler, ben o kapıyı kapatacağım. Aa, geliyor beyler, durun geliyor. Aa, gelemiyor. Oo. Sen salak herif misin ya? <laughs> Durun beyler bir saniye, ben şuraya saklansam bak da şöyle bakar mıyım ya? Harbi merak ettim böyle bakmaktan. Evet beyler, ben harbi böyle bakmak istemişimdir. Evet beyler, bu son round olsun, sonra görüşeceğiz ya. Zaten zaman saat geçer yani. Evet beyler. Bakon'u burada beklerim ya abi ya. Bakon zaten bir para yazamaz ki burada. Beni <laughs> göremez. Ama kapıyı açalım ya. Kapıyı açmadan bakarsak yani direkt bizim ağzımızı yüzümüzü dağıtır. Ya pera, biz neler yapacağız ya. Aha, bakon orada. Allah belanı versin senin. Biliyordum lan, sen kandırıkçısın tamamen. <laughs> Salak. Abiler, aklıma çok kritik bir şey geldi. Çok kritik bir fikir geldi. Kaçıyorum ben bakondan. Ama beyler aşağıya düşmeyeceğim. O beni çünkü tuzağa düşürecek. <laughs> Ben biliyorum beyler. Bu ne biçim bakon ya? Salak, ben şimdi senin bakonunu tüküreceğim. Her seferinde zaten bitiririz ki ya. Ben aşağıya düşmem tek ki. <laughs> Tek de aşağıya düşmem abi, ben kandıracağım mı sanıyorsun? Oo beyler, öldük herhalde ya. Abi yapma ya. Sen salak mısın? İtirip beni şapşalca öldürüyordu. Oha! Vursana lan. Ha, bir para yazamıyor. Ha, ezik. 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 Beyler para yazamıyor. Adama bakın. Ha ha, ne oldu lan? Palyaço kedi ya. <laughs> Beni burada yutacağını mı düşünüyorsun? <laughs> Evet ben siz de bu taktiği yapın. Siz ama bu haritaya gireceksiniz sadece. Ne oldu la? Ha, geber aşağıda, tamam. Tamam tuzağı bitirelim ya. Tuzak şapşalca. Orman herif bir tuzak.
Ama beyler ben nasıl tuzağa basmıyorum derken. Aa, tuzak bug'a girdi. <laughs> Beyler tuzak bug'a girmiş derken. Ne oldu lan, gelsene çirkin kafa. Çirkin kafalı gel buraya. Evet beyler, bakın zaten dünyanın en eğlenceli bir oyunu. Ama beyler <laughs> niye böyle ki? Yakalanmıyorum daha. Ben böyle bir bug buldum beyler, siz de bunu yapın. Siz de yapabiliyorsunuz. Evet ben ama merdiveni zıplarsanız ölüyormuşsunuz tekte ya. Yani ben nasıl öldüm ya harbiden. Orman herif gibi öldüm. Şapşalcı öldüm hem de. Durun beyler. Oo bakın. Gelsene lan buraya. Gel gel. Para yazamazsın. Yok be, ben bakalım şöyle. Oo, bakabiliyorum lan harbi. Tamam öyle böyle. Ama bakamıyorum ya, bu kadar yetişiyor. Uzunluğu bu kadar. Neyse ben en azından bakabiliyorum. Aha, nereye gittin lan öküz? Ben burada beklerim ki. Bitiririm sonra da burayı. <laughs> Olamaz beyler, bu arada bu arkadaşlardan beni birisi ektirirse ben hapı yuttum tekte. Arkadaşlardan ölürsem var ya, onlara rapor atarım. Rapor atabiliyorum ben. Harbi rapor atarım. Abi ya sen neler yapıyorsun? <laughs> Çok komik şeyler yapıyorsun. Özür dilerim beyler. Şapşal alarm. Evet beyler. Aha bakon geliyor ki. Gel de para yazamazsın ama. <laughs> Aa, olamaz abi. <laughs> Lan tuzağa yakalanmadım harbi. <laughs> Ezik. Atlasana oğlum hadi. Hadi lan atla. Atla. Ha atlasana oğlum. Para yazamazsın atlasan bile. Aha atladı ki. Salak ha seni yine pekledim. Bu. Evet ben bu dünyanın en şapşal bakanı ya. <laughs> Tuzağa nasıl yakalanmadım ya? Harbi. Tuzak bug'a girmiş herhalde. <laughs> Herhalde harbi öyle ya. Salak herif gelsene lan, bunu oraya koy da oyunu bitirelim artık. Abi yeşil kitap bende dursun da lazım olur belki kapıyı açmak için. Evet böyle tamam. İnşallah şu lanet bakon yine gelmiyordur. Tamam ya, tuzağa yakalanamıyoruz ki, bir para yazamıyor tuzak. Demek ki harbi yazamıyormuş. Durun böyle bir saniye, ben şöyle atlayacağım. Olamaz ya, atlayamadım salak gibi. Ormanca atlayamadım hem de.
Olamaz beyler ya, keşke ben oraya atlasaymışım. Gel lan buraya, gel gel, o o o o o o hop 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 a a a twerk yapıyorum lan, twerk twerk twerk. Ha a a a a a a a a a a. Tam geliyor beyler. Daha ne oldu ezik. He, ezik. Eziksin ki oğlum, eziksin ezik. Bakın beyler, tuzağa yakalanmadım bile ben. Ha. Ha. Ne oldu ezik çocuğu? <laughs> Çok şapşalsın. Yok böyle ben her gün burada beklerim ya. <laughs> Sonra da bitiririz ki oyunu. <laughs> Ne oldu da oyunun bug'ı böyle olur ha kardeşim. <laughs> Oyunun bug'ı böyledir. <laughs> Çok şapşalsın. E böyle ya kapat bir para yazamıyor. <laughs> Harbi ya oyun bug'a girmiş herhalde. Hem de benim tabletimde bir sıkıntı mı var lan? <laughs> Evet böyle oyun harbi bug'a girmiş. <laughs> Ezik. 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 Ezik çocuğu. Yine atlasan oğlum aşağıya, bir para yazamazsın artık. <laughs> Na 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 na. Na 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 na. Alo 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 uy uy. Al sana yeşil kitap. Bye bye. Ezik. <laughs> Çok şapşaldın. <laughs> Amma komikti beyler. Amma komikti. Ya saat kaç? Ya böyle bir bitirelim oyunu ya. Zaten bu kadar yeter lan, çok fazla çektik. Oh be. Epey eğlendim böyle. Doçladım bir de adamı. Hep beraber artık Roblox bir bölüme kadar video çekeceğim. Artık Roblox videosu da çekmek var. Evet beyler, her bölümlerini çekerek 10 dakika 10 dakikada yaparız. Evet beyler, biz şimdi Roblox'ta bakon oynadık. Umarım videomu çok beğenmişsinizdir. Beyler görüşürüz. Umarım sevmişsinizdir beyler. Hadi hoşça kalın diyorum size. Roblox, Supreme, Minecraft videolarında hoşça kalın. Bay bay.